Merhabalar, bu bizim yeni üçlümüz. Deniz. Deniz'in en sevdiği yeni arabaları.
Anne T.
O mavi olan
T.
hangisi?
T.
Yakından bakalım mı?
Ya.
Harika da görünmüyor mu sizce? Ben de bunları çok beğendim.
T. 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 Bam bam.
Bam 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 mı yapıyor?
Bam bam. T. Hoş. T. L. L.
Şimdi bir kere de sürüşlerini gösterelim size. Oo.
Oh. Oh. No, bam bam.
Bak şimdi göstereyim mi Deniz? Bir, iki. Oo.